Türkiye'de keşfedilmeyi bekleyen 10 gizli müze ile karşınızdayız. Türkiye'nin dört bir yanında tarih ve kültürle dolu bu müzeler ziyaretçilerini bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Bu müzeler sadece sergiledikleri eserlerle değil, aynı zamanda bulundukları yerlerin tarihi ve kültürel dokusuyla da büyülüyor. Birinci olarak Uşak Arkeoloji Müzesi, Antik Frigya'nın kalbinde yer alan bu müze, muhteşem eserleriyle göz kamaştırıyor. Frigya uygarlığının izlerini sürebileceğiniz bu müze, tarih meraklıları için adeta bir hazine. İkinci olarak Troya Müzesi. Troya'nın tarihi kalıntılarını sergileyen bu modern müze, tarih severler için bir cennet. Troya'nın efsanevi hikayelerini ve arkeolojik buluntularını keşfetmek için mükemmel bir yer. Üçüncü olarak Sivas Atatürk Müzesi, Atatürk'ün unutulmaz anılarına ev sahipliği yapan bu müze, tarihimizde önemli bir yer tutuyor. Atatürk'ün hayatına dair pek çok detayı burada bulabilirsiniz. Dördüncü olarak İskenderun Deniz Müzesi. Denizcilik tarihimiz hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler için harika bir durak. Denizcilik tarihimizin derinliklerine inmek isteyenler için eşsiz bir deneyim sunuyor. Beşinci olarak Bursa Türk İslam Eserleri Müzesi, Osmanlı dönemi eserleriyle dolu, bu müzede tarihe yolculuk yapın. Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin kültürel mirasını keşfetmek için ideal bir yer. Altıncı olarak Hatay Arkeoloji Müzesi, mozaik koleksiyonu ile ünlü bu müze, Antakya'nın tarihi zenginliğini sergiliyor. Antakya'nın mozaik sanatının en güzel örneklerini burada görebilirsiniz. Yedinci olarak Göbekli Tepe Müzesi, dünyanın bilinen en eski tapınaklarının yanındaki bu müze, tarih öncesi dönemlere ışık tutuyor. Göbekli Tepe'nin gizemli dünyasını keşfetmek için mutlaka ziyaret edilmeli. Sekizinci olarak Kayseri Atatürk Evi Müzesi, Atatürk'ün gençliğinin geçtiği bu evde nostaljik bir yolculuğa çıkın. Atatürk'ün gençlik yıllarına dair pek çok anıyı burada bulabilirsiniz. Dokuzuncu olarak Atatürk Köşkü, doğa ile iç içe, tarihi bir atmosferde Atatürk'ün anılarını keşfedin. Doğa ile iç içe, huzurlu bir ortamda Atatürk'ün anılarına tanıklık edin. 10. olarak Yıldırım Beyazıt Müzesi, Osmanlı dönemine ait eserlerle dolu bu müze, Bolu'nun tarihi dokusunu yansıtıyor. Osmanlı dönemine ait pek çok eseri burada görebilirsiniz. Türkiye'nin gizli kalmış bu müzelerini keşfetmeye hazır mısınız? Hangi müzeyi ziyaret edeceksiniz? Yorumlarda belirtin. Abone olmayı unutmayın. Bu müzeler Türkiye'nin zengin tarihini ve kültürel mirasını gözler önüne seriyor. Her biri ziyaretçilerine unutulmaz anılar vaat ediyor.